Yıllarını eğitime adamış, isimleri yıllardır eğitim camiasında bilinen, tanınan eğitim duayenleri size konuşacak. Sayın Nilüfer Köylüoğlu bir eğitim gönüllüsü, bir sivil toplum kuruluşu önderi, gönüllüsü, yıllardır eğitimle gerçekten ülkemiz nezdinde, sadece belirli bir okul, bölge nezdinde değil, çalışmalar yürüten değerli bir eğitimcimiz. Şimdi sözü kendilerine veriyorum. Sunumlarını yapmak üzere. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Teknolojik alanda ve sanayi alanında gelişimimizin ya da ilerlememizin yaratıcı düşünmekle ne kadar paralel olduğunu bir öğrenciyi değerlendirirken aslında ülkemizin geleceğine, hatta ekonomimize nasıl bir katkı yapıyor olduğumuzu düşünebilir miyiz penceresini açmak için bu bağlamdaki bu etkileşim alanından biraz söz etmek istiyorum. Bizlerin öğretmen olarak ve eğitimci olarak öğrenciyle iletişimimizde onu yaratıcılık anlamında yüreklendirmemizde yaptığımız iş sınıfın duvarları ile ya da çocuğun sadece o andaki kendi bireysel yaşantısıyla sınırlı değil. Ülke adına da bir hizmet üretiyorsunuz. Ülke adına da bir değer üretiyorsunuz. Bu noktadan bakmak çok önemli. Anneler, çocuklar sıradan olmayan bir şey söylediği zaman saçmalama derler. Halbuki bırakalım da çocuklar zaman zaman saçmalayabilsin. Çünkü o saçmaladıklarını zannettiğimiz şeyler belki de çok farklı buluşların ipuçlarını veriyor. Bakınız Einstein, Steve Jobs ve Edison normal okul sistemleri içinde var olamayan ama çağı değiştirecek buluşları yapmış insanlardır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.